Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi size elmalı pasta tarifi vereceğim. İki tane kırmızı elma. Bunları güzelce şimdi ortalarını ayıklayalım ve ince ince doğramaya başlayalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi iki tane elmamı ince ince doğruyorum. Ve doğramış olduğum incecik elmaları limonlu suya ıslıyorum. Kararmaması için önemli bu. Şimdi hepsini doğradım ve ısladım. Ee, pastamızın hamurunu hazırlayalım. bir su bardağı toz şeker, iki yumurta, güzelce köpürene kadar ve şekerimiz eriyene kadar çırpalım. bir su bardağından çok az sıvı yağ, bir su bardağı süt, güzelce karıştıralım. İçerisine iki buçuk su bardağı un koyuyorum. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Şimdi eleyerek ekliyorum onu da kabımın içerisine, güzelce karıştırıyorum. Ve karışımım hazır gördüğünüz gibi. Şimdi yağlanmış borcama güzelce seriyorum. Daha sonra elmalarımı güzelce şekil vererek yerleştiriyorum. üç tane elma dilimini üst üste koydum ve gül şekli veriyorum. Boş kalan kısımlara bu şekilde bunları yerleştiriyorum. Üzerine biraz toz şeker serpiyorum. yüz yetmiş derecelik fırında kekimiz pişene kadar, kızarana kadar pişiriyorum. kırk kırk beş dakika pişirdim. Nar gibi kızardı, efsane oldu. Şimdi üzerine pudra şekeri eliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.